Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite diyecektim yine. P U B G Lite oynuyoruz ve villanın yanında bir yer var, oraya atlıyoruz. İnşallah güzel bir oyun geçiririz. Bu arada hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun ve oruç tutanların Allah orucunu kabul etsin diyelim ve güzel bir atlayış yapmaya çalışalım. Bu arada fazla iyi oynayamazsam bir şey demeyin çünkü fazla iyi oynayamayabilirim şimdiden diyeyim. Yani pek alışık olmadığım için. Direkt şuraya atlayalım. Bu arada görmeyip de bir şey almazsam yine kusura bakmayın. Adam atlamış olabilir. Bir de biraz yavaş da davranabilirim yine. Tekrardan kusura da kusura bakmayın. Bunun mermisini şimdi doldurmayacağım. Başka bir şey buluruz diye ümit ediyorum. Hatta bırakacağım. Mermileri bırakmadık inşallah. Yani mermileri bırakmadık. iki x'imizi bulduk. Çok güzel yeleğimizi de bulduk. Hemen şunları da alalım. Bandaj üç x. Çok güzel. Başka bir üst kata bakalım. Olmadı o barrel nasıl okunuyorsa artık onu tekrar alacağız derken M yirmi dört bulduk. M yirmi dört bayağı işimize yarar. üç seviye, üç seviye yeleğim var zaten. O şeye tek geri gidip alalım. Dolduralım bakalım. Buradan bir de adamları dikizleyelim bakalım. Şunu alacağım ben ya. Orada buna iki, buna üç. Evet. Bir adam bulursak güzel olur. Şuradan tavayı alalım. M yirmi dört var. M yirmi dört yok be. M yirmi dört M yirmi dörtte uyumlu olunca ben de M yirmi dört var sandım. Yanlış sandım. Oradan da şunları da alalım. Oo, altı x bayağı iyi olur. Şöyle, şöyle, şöyle yapalım. Tekrar M yirmi dört bulduk. Kar da bulduk ama M yirmi dört tercih edeceğim ben. Kar bayağı işimize yarayabilirdi aslında ama M yirmi dörtte M yirmi dört daha iyi bence. Galiba daha iyi. İyi mi? Olabilir.
dört x alalım. Kar var. Oo, bir yerden sıkıyorlar. Evet, o da kaçmaz. Bot da herhalde. Gerçekten kaçmayacak bir vuruştu. Nasıl kaçırdım onu ben de bilmiyorum. Şu medkit'i alalım ya. Bakalım adam var mı? Görünürde adam yok şu an. Bir de iki seviye sırt çantası bulursak bayağı iyi olacak. Şöyle atlayalım. Bu ne? Yine M yirmi dört. Medkit'i Medkit'i alalım. Bu arada M dört yüz on altı mermisi var lazım, beş elli altı. Burada da bir şey yok. Kırmızı lazer görüşü alalım. Yok, gerek yok. Sana da gerek yok. Spetsnaz bulduk. Bayağı iyi oldu bu. altı x. Hmm. beş elli altıyı almamız için direkt hızlı yöntem almadı herhalde, aynen. dört x'e gerek yok. altı x'imiz var. Bir M dört yüz on altı bulsak bayağı iyi olur. Buraya bakmamışız. Gerçekten M dört yüz on altı istedim ve M dört yüz on altı buldum. Bayağı şanslıyız. Evet. Bayağı iyi oldu bu. Nereden sıktı acaba? Tekrar sıkarsa öğrenebiliriz. M dört yüz on altı bayağı iyi oldu bizim için. Şöyle atlayalım. beş elli altıya ihtiyacımız olacak. Bunu da böyle alalım. Tavamız zaten var mıydı? Var. Aldık.
Bu arada hep böyle bir tanesini atıp sonra geriye kalanları alıyorum. Öyle daha hızlı gibi geliyor ama. Kar var. iki level sırt çantası sonunda bulduk. S K S M yirmi dört falan. O sıkan adam nerede acaba? Drop'u bulmasak bile en azından alanın ortalarına doğru geliyoruz. Geldik, gelmişiz bile. Derken drop'u bulduk. Ne çıkıyor? Groza. Groza sevilir. Sırt çantası üç level. Askeri yelek bayağı iyi oldu bizim için. Yardımcı görüş. Bunu da alalım. Güzel. Groza'mız var. Aslında adam gelebilir şimdi drop'a. Şu evlerden drop'u mu kessek? Şu yedi altmış ikileri alalım. Lazım olur. Bunu da alalım. Başka yerden adam gelir inşallah. Şimdi buna ihtiyacımız yok. Bunu nasıl takıyoruz? Taktık. Ama nasıl kullandığımız konusunda gerçekten hiçbir bilgim yok. Ee, nasıl diğer şeyi kullanacağız hiç bilmiyorum. Sıkıntı yok. Adam bakalım biz. Drop'ta adam olabilir. Adam gelebilir birazdan. Ama gelmeye de bilir. Bu arada fazla oynamadığım için biraz kötü oynuyor olabilirim. Şimdiden kusura bakmayın. Derken bir adam sıktı. Güzel aldık bu adamı. Bu da Bambi'ydi yani. Bot. Bu arada yanlışlıkla ikiye bastım, adama no scope atıyordum neredeyse. Şu ağrı kesiciyi basalım.
Bir canımızı fulllesin. Başka yerden de adam sıkıyor. Bu adamı da aldık, güzel. Şuradaki adam öldü mü bu arada? Ölmüş. Bir drop'a geldik. üç tane adam gördük. İkisini öldürdük ama diğeri de kilimizi çaldı zaten. Yoksa bu adamı da alıyorduk. Bandaja gerek yok. M dört yüz on altı var, tamam. Güzel böyle. yedi altmış iki yok. on dört kişi kaldı ve hala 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 adam yok. Vardı, biz nerede olduklarını bilmiyoruz. Hadi biraz hızlı çık. Her yerde kar doksan sekizler, M yirmi dörtler var. Kolum kaşındı. Hadi ya. üç kill çok az. Buralara adamlar gelmiş bu arada. Ama neredeler bilmiyoruz. Bir şey yarıyor. Ucundan göstersen de yeter ya. üç level yelek var. Bizim yeleğimizin canı çok azıcık azalmış. Değiştirelim yani. Full varken.
Evet, drop atıyor. Drop'ta adam olabilir bu arada. <clears throat> Drop'u çaktırmadan uzaktan kesebiliriz. Direkt gidersek ölebiliriz. Çaktırmadan. Drop nerede? Burada yapı falan da olmadığı için yani her an korunamadığım bir anda açığını görüp öldürebilirler. Drop nerede? Aa, boş ver ya. Şu drop'a saklanan olabilir. Orayı bir keselim biz. Durmadan şuradan düşmek de çok si- ayrıca sinir bozucu bir şey. Derken alan gelecek. Gelmiş hatta. Daha yeni fark ettim. O kadar çok adamlara odaklandım ki. Alanın geldiğinin farkına varmadım. Bu arada her yerde adam olabilir. Drop bizim drop muydu? Direkt şöyle alanda bir taş bulalım derken bir şey gördüm sanki ama kaçtı. Evet, bir kişinin sıkmak, sık, sıkmasını bekliyorlarmış. Çok güzel. Bu adamı aldık. Öyle çok hareketsiz durursa ölürüz zaten. Şu eve dikkat edelim. Ve şu taşların arkası çok tehlikeli. Alana gitmeliyim ben. Alana gitmem lazım hemen. Alanı da bana uzak veriyor nedense. Direkt şöyle koşalım hızlıca. Bakalım. Hemen bir taş bulmamız lazım. Arkalayacaklar diye de çok korkuyorum.
Şu taşı arkasına geçebiliriz. Böyle adamlara bakalım bari. Tam bir tanesi şu tarafta herhalde. Şu ağaçların arkalarında olabilirler. Aa, teke tek kalmışız. Hadi bir win gelsin ya. Win gelirse bayağı iyi olur. Bu arada bu medkitleri çok fazla medkit var. Şunları biraz boşaltalım. Fazla ağırlık yapmasınlar. Şunları da basalım öylesine. Her yerde olabilir adam ya. Şu taş olabilir. Önümdeki taş olabilir. Hadi ya, kanaldaki ilk videoda, ilk P U B G Lite videosunda bari win gelsin. Oh. Alana koşarsa vurabiliriz aslında. Adamla dikkatli oynuyor. Sondaki adamı da alırsak çok iyi olacak. Şu işareti de kaldıralım. Dikkatimi dağıtıyor çünkü. Ee, Alp videoyu şu an çok uzatıyorsun. Hadi geldi. Artık birimiz ölsün. Gördüm. Nasıl kaçtı o ya?
Kaçmayacak şatlar kaçıyor. Çaktırmadan. Winner winner chicken dinner. <laughs> Winner winner chicken dinner. Evet, sonunda yani. Sonunda adamı gördük ve winimizi aldık. P U B G Fortnite çekecektim. Bayağı adamlar daldı yani. Bayağı sıkıntılı oldu. En son denediğimde olmadı. Ben de P U B G Lite çekeyim dedim bari. Bu videoda sona sonunda başarabildim. Oh. Bu arada izlediğiniz için teşekkürler ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Hadi bay bay.